Nasıl halledemedik ya? Hı? Boşanıyor muyum yani ben şimdi? Yok diyorum sınırı. Ev mi alıyorsunuz, araba mı alıyorsunuz, ne istiyorsa yeter ki boşamasın diyorum. Tamam, tamam, tamam. Tehdit edin. Duydunuz işte söylediğimi, sıkıştırın. Ne bileyim bir şeyler yapın, istediğiniz kadar ileri gidin. Olmayacak bu boşanma. Can ben geliyorum şimdi. Bana bak. Bir daha oğlumun yakınına...
Tevfik. Gitti. Ali yalnız kaldı.
Ha. Parmağının hesabını sormaya hazır mısın Temmuz?
Gerçekten.
Tevfik onun freniydi. Dengesi bozulmuştur şimdi. Asabileşmiştir. Bela arıyordur.
İlk fırsatta saldıracak. Tek başına.
O fırsatı verdik bile Temmuz. Ali şimdi ne yapacak? Ali abi.